Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte beş tane arkadaşımı seçeceğiz. Çünkü iki yüz seksen abone olmuşuz. Siz nesiniz abone? Evet arkadaşlar, çok fazla merak ettirmeyin çünkü başlıyoruz. Hüseyin arkadaşımıza hemen yorum yazmayalım. Şöyle girelim bakalım. Evet. İlk video diyerek bu ne oğlum? Tam neyse, siz de şaşırırsınız zaten bakınca. Şimdi sıradaki arkadaşımıza bakalım, o da nasıl bir tipi var. Evet, Nuray Hüseyin. Ne anlama geliyor lan bu? Neyse arkadaşlar, abone oluyorum. Sıradaki arkadaşımıza geçelim. Ee, evet. Arkadaşım çok iyi bir tipin varmış. Evin etrafını gezdim diye. Hemen bir bakmam lazım. Oo! Oo, bu ne? Burası senin evin mi? İnanılmaz. Ne diyorsun sen? Neyse, çok fazla bekletmeyelim. Kapatalım. Evet arkadaşlar, sıradaki arkadaşımız ise evet. Sans dört bin yüz yetmiş altı, hemen abone oluyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, final arkadaşımız ise ben Android Boss Türkiye Ramazan Dinç'miş. Hemen arkadaşlar son arkadaşımıza abone olduk. Siz de abone istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Bu akşam falan canlı yayın var. Ona gelmeyi de unutmayın. Orada da abone dağıtacağım mutlaka. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.